Evet, herkese de kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler. Şöyle bir kartımız var. Gösterelim. Siemens buzdolabının kartı arkadaşlar. Çok eski bir kart. Gördüğünüz gibi çok yıpranmış. Daha yeni arıza yapmış bu kart. Çok eski bir kart. Şöyle müşterimizin şikayetine bakalım. Uzun uzun yazmış kendisi. Şöyle okuyalım. Bazen uzun soğutucu, dondurucu kısmı ve alt hep aynı ayarda çalışıyor. Bazen start yapmıyor. Birkaç gün fişi çekip tekrar takınca soğutuyor. Daha sonra soğutmuyor vesaire vesaire. Dolapsızlık zor. Hayırlı işler. Teşekkürler. Tabi telefon her şeyi yazmış böyle arkadaşlar. Müşterimiz böyle mektup gibi. Ama iletişim numarasını yazmamış. Şimdi biz kendisine nasıl ulaşacağız? Bu tip kargoları gönderirken arkadaşlar şuraya telefon numarası veya açık adres telefon numarası şeklinde yazarsanız çok iyi olur. Kargolarda yazmıyor arkadaşlar bilgiler. Evet. Yani bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Kafasına göre bir şeyler yapıyormuş kart. Zaten çok eski kart arkadaşlar. Revize olması gerekiyor kartın. Daha sonradan burada çıkışlarımız var gördüğünüz gibi. İşte kompresör, fan vesaire. O çıkışları da tek tek deneyeceğiz. Ondan sonra müşterimize ulaştıracağız. Evet, İstanbul Kartal'dayız arkadaşlar. Bu tip buzdolabı kartlarını tamir etmekteyiz. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazları tamir etmekteyiz. Gördüğünüz gibi kart eski ama dolap çok güzel. Dolabın seri numarasını da ekrana eklerim. Şu kartı da güzel temizleyeceğiz. Yani sıfırlanmış bir kart olacak. Arızası tespit edip daha sonra testini yapacağız. Evet, herkese iyi günler. Evet, kompresörümüz sorunsuz çalışıyor arkadaşlar. Diğer parçalar da sorunsuz. Vakit olursa onları da bir elle tetikleyip sırayla bakacağız. Yani işlemcimiz, yazılım sorunsuz şekilde kompresörümüzü açıyor. Evet, herkese iyi günler. Evet, şimdi diğer çıkışları arkadaşlar manuel olarak test edeceğiz. Evet, elektriğimizi verelim. Şimdi defrost ısıtıcı kısmı. Yani çıkışımız oraya bağlı.
Defrost ısıtıcı sorunsuz şekilde çıkışımızı alıyoruz. Şimdi diğer bir çıkışımız var. O da çıkış lamba. Orayı da kontrol edelim. Şöyle açalım, ampulü de görün. Çıkış lamba arkadaşlar. Elektriğimizi veriyoruz. Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kısa kısa test videolarını da çekip atıyoruz. Evet, herkese iyi günler. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartlarını yapıyoruz arkadaşlar. Kartlar bize ulaşırsa sorunsuz tamir ve testlerini yaparız. Sizlere ulaştırırız. WhatsApp'tan detaylı bilgiler için kartlarınızla ilgili bilgi alabilirsiniz. Herkese iyi günler.